Evet, etkinliğimizde ben Adapazarı Merkez Halk Eğitim'de deri işlemeciliği öğretmeniyim, eğitmeniyim daha doğrusu. Muhtelif derilerden muhtelif ürünler yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çantalar, bileklikler, kemer, deri kemerler, aksesuarlar, aklımıza gelen her şey ne varsa biz bunları deriden yapabiliyoruz. Yalnız bunlarda farklı farklı deriler kullanarak. Çantalarımızda genellikle kösele dediğimiz yarı işlenmiş bir deriyi kullanıyoruz. Kemerlerimizdeki milimlerimiz çok farklı. Yine kösele ama 3 milimden kemer çalışmalarımız oluyor. Çantalarımız 2 milimlik köseleden oluyor. Biz deriyi yarı işlenmiş halde ham olarak alıyoruz. Ondan sonra yapacağımız ürüne göre deri alıyoruz. Ondan sonra yapacağımız ürünün ilk önce işleyeceğimiz desenini tespit ediyoruz. Önce çanta yapacaksak çantamızı biçiyoruz. Desenimizi ayarladıktan sonra desenimizi çantamızın üzerine aktarıyoruz. Aktarma işlemi bittikten sonra da burada gördüğünüz gibi kursiyerlerimiz yakın plan alabilirsiniz. Deriyi döverek, işleyerek yardımcı aletlerimiz de vardır burada bir yığın. Craft aletleri deriz biz bunlara. Onlarla desenleri gerektiği yerde kabartıyoruz. Gerektiği yerde aşağı indiriyoruz. Volümlerini veriyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz.
Her birinin uçları ayrı, farklı farklı değil mi hocam?
Ayrı. İşlevleri, evet, işlevleri ayrı.
Böyle birkaç tanesine bakabilir miyiz?
Farklı tabii ki. Tabii ki.
A, çok güzel.
Evet. Farklı farklı.
Bunlar
Şimdi şunlar baskı aletlerimiz de arkadaşım şey gibi kumlama falan var mı?
Evet.
Çünkü bunları göster. Deriyi işlerken genelde kullandığımız, evet, bu uçlarla mesela şu ucu çok kullanıyoruz.
Bu uçlarla.
Deriye şekil vermek için evet, evet çok kullandım.
O uç çok kullanılan bir uç. Peki ne için çok kullanıyorsunuz bunu?
Deriyi aşağıya indirmek için, kabartma yapabilmemiz için bazı yerleri aşağıya indirmemiz lazım.
He.
Deriyi dövdüğümüz alet, çok kullandığımız bir alettir.
Hı hı.
Bunlar kumlama dediğimiz yine farklı farklı yerlerde kullanılan. Şu aletler yardımıyla tamamıyla çantamızı işliyoruz.
Tamamen el işçiliği değil mi bunlar?
Tamamen bizim kursumuzda yapılan ne yapılırsa yapılsın, kemer, çanta, bir tamamıyla el işçiliği, hiç makine kullanmıyoruz. Tamamıyla biz biçip başlayıp isteyen boyayabiliyor. Boyadıktan sonra verniğini sürüyoruz ve bitirebiliyor. Tamamıyla bir el işçiliği. Buradaki arkadaşımız bakın bir kemer çalışıyor. Kendine yapıyor. Kendi kemerlerini kendiler yapıyor.
Önce kenarlarına sanırım desen böyle.
Evet. Evet. Beğendiğimiz desenden, evet, uç varsa beğendiğimiz uçlarla
Hangi beğendiğiniz uç varsa. Evet.
Deniyoruz önce.
deniyoruz.
He, önce deneme yapıyorsunuz.
Evet. Tabii başlamadan önce deriyi hazırlıyoruz.
Evet.
Hazırlamamız için Kemerimizi biçtikten sonra önce deriyi ıslatmamız lazım.
He.
Deriyi ıslatıyoruz.
Her deriyi mi peki ıslatmak için?
Her köselelerin hepsini. Evet.
He, kösele olanların hepsini ıslatmanız gerekiyor.
Evet. Evet. Bir yakma tekniğimizde ıslatma yapmıyoruz. Yakma aleti kullanarak şuradaki gibi onu da göstereyim. Bunda ıslatmıyor. Deseni aktarırken var yine. Desenimizi kalemle çizmiyoruz. Islak olduğu için üzerindeki kağıdı, deseni çiziyoruz. Altına izi çıkıyor. Hepsinde köselede ıslatarak çalışıyoruz. Ama bunda bir kere ıslatıyoruz.
Bu yakma işlemi ile yapılan, bu da dövme işlemi.
Bunda bu yakma çalışması. Evet. Evet. Dövme işlemiyle öyle diye.
Şöyle güneşten biraz şöyle gösterelim.
Bunlar yine dövme işlemi bakın. O da yine dövme işlemi.
Bu ham hali, boyanmış hali.
Bu sadece dövme ve boyama mı var bunda?
Ya, dövme, boyama. Kendisi boyadı kursiyerimiz.
Evet. Peki bu aparatları
Aparatları temin ediyoruz muhtelif yerlerden.
temin ediyorsunuz. Gelen kursiyerlerinize bu konuda yardımcı oluyorsunuz.
Tabii, tabii. Eğer bu evet, evet.
Nereden alacaklarını yönlendiriyorsunuz.
Yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Kemer gördünüz. Oradaki arkadaşımız da bileklik.
Evet.
Bileklikler için deri sarfiyatımız çok fazla olmuyor.
Bakabilir miyiz bilekliğe?
Tabii bakabilirsiniz. Biz en ufak parçayı da değerlendiriyoruz.
Sen anlat Bahar.
Hiçbir şey atmıyoruz deriden. Çanta yaptıktan sonra yani işte cüzdan, bu parçaları ona göre değerlendiriyoruz.
Kalanları bileklik, kolye, küpe tarzında.
Evet, evet, evet. En ufak parçaları bile değerlendiriyoruz.
Çok güzel.
İşte boyuyoruz, çıçık bastırıyoruz, deliyoruz. İstediğimiz gibi zevkimize göre işliyoruz. Yani kalan iplerimizi de değerlendiriyoruz.
Çok güzel.
Hepsini değerlendirmiş oluyoruz.
Zevkimize göre böyle.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Bunu çekmiş miydim bilmiyorum.
Peki hocam bu nedir?
Baştan Evet. Bu gördüğünüz gibi son yıllarda bayağı revaçta ajanda kaplarımız.
Bunu biraz anlatalım.
Ajandalarımız içinde veya günlük notlarımız içinde. Bunlar portatiftir. Bu ajandamız dolduğu zaman çıkartıyoruz. Aldığımız ajandaya koyuyoruz.
A, çok iyi.
Bu da evet, evet.
Tekrar kullanılabilir olması çok güzel.
Tekrardan kullanılıyor. Zaten derinin hepsi çok uzun ömürlüdür. Deriler öyle çok uzun ömürlü. Bilhassa kösele o kadar uzun ömürlüdür ki asla bunları eskitemeyiz.
Bu derilerin bakıma ihtiyacı var mı? Yani
Yok, çantalar en çok, hayır hayır zaten hayır hayır, bu köselelerde hiç öyle bir şey olmaz.
eskir mi? Dökülür mü?
Kullandıkça güzelleşiyor.
He, evet, anladım.
Kullandıkça, renk aldıkça güzelleşiyor. Eskisi daha makbul.
Evet.
Tülay Hanım, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, yani çok zevkle, çok bir şeyler yaratarak, hayal ürünümüzü de katarak çok güzel şeyler çıkarıyoruz. Çok güzel vakit geçiriyoruz hep bir arada.
Peki siz şu anda deri kursunda bir kursiyersiniz.
Hocamızla beraber. Evet, kursiyerim.
Bu kursa gelmeleri için halkımıza tavsiyelerde bulunabilirsiniz.
Kesinlikle, kesinlikle tavsiye ederim. Ben mesela kızım yeni ev açtı. Çoğu eşyalarını, çoğu aksesuarlarını burada tamamladım. Her köşesinde bir eserim var. O da beni çok mutlu ediyor. Hocamızla beraber bir sürü fikir üreterek bir şeyler yapmaya çalıştık.
Kızımızın halısından tutun duvar panosuna kadar deriden çalışıyor.
Panosuna kadar hep deriden çok güzel çalışmalarımız oldu.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Hocam kursunuza gelmek isteyen kursiyerlerimiz ya da halkımızdan katılmak isteyenler olursa nasıl bir yol izlemeliler?
Öncelikle bir tek benim kursuma değil de bütün kurslara boş vakitlerini geçirmek için insanların, herkesin katılmasını istiyorum. İlla ki herkesi odak noktası olabilecek bir kurs bulacaktır. Herkesin yüreğine inen bir kurs bulacaktır. Bunun için Adapazarı Merkez Halk Eğitim'e bizzat müracaat edebilirler veya online kayıt yapabilirler. Oradaki sitemizde ne kadar zengin çeşitli kurslarımız olduğunu görecek.
Evet, teşekkür ederim hocam. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Eğlenerek öğrenmek için mutlaka halk eğitime uğrayın.
Çok teşekkür ederiz.